Evet, Adana'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, hava çok güzel bugün Adana'da. Evet, yürüyorum Adana yolunda. Luna Park da karşımda. Hava çok güzel, her şey yolunda. Evet, yemyeşil bakın görüyorsunuz. Çiçekler. Adana çok güzel. Adana güzel. Evet, yürüyoruz. Evet. Evet. Evet, merhabalar. Merhaba herkese, takipçilerime, izleyiciler, herkese merhabalar. Güzel bir Adana gününden merhaba herkese.